Niye hocam? Ne oldu ki?
Evladım daha ne olsun yahu? İngilizce eser okudunuz yahu.
Efendim acaba Japonca mı okumamız gerekiyordu?
Terbiyesiz. Evladım size Arapça hazırlık yapacaksınız, ilahi okuyacaksınız diye emir verilmedi mi ha? Ama ben size soracağım bunun hesabını. Şu Ankara'daki misafirlerimi uğurlayayım geleceğim. Bekleyin benim milletvekilimle oynarsınız ha. Ben sizin her şeyinizle oynayacağım, her şeyinizle.
Buyur oyna hocam. Şuraya bak ya. İngilizce eser okuduk diye bozuluyorlar ya. Şuraya bak ya.
Keşke Arapça okusaydık ulan.
Vallahi ona daha çok sevinirdi bu müdür.
Aynen.
Aynen.
Bizim müdür İslam yanlısı bir kere. Ona bayılırdı.
Ay canım, o çıkarı neredeyse onun yanlısı bence.
O da doğru.
Fena mı? Memleketin iyiliği için işte.
Aynen, memleketin iyiliği diye diye bu hale geldik ya zaten.
Politika amma çirkin şey yahu. Politika değil canım, politikacılar çirkin.
Ya şimdi bizim müdür batıdan yana mı doğudan yana mı?
Vallahi tatlım bence o paradan yana.
Aynen.
Para göz müdür?
Bak para para para.
Para para.
Tebrik ediyorum gençler. Tebrik ediyorum sizleri. Çok güzel oynadınız. Çok güzel oynadınız.
Sağ olun hocam. Tebrik ederiz gençler.
Aferin.
Çok iyiydiniz gerçekten.
Aferin.
Terbiyesizler, ahlaksızlar. Ben size soracağım bunun hesabını.
Aa neden müdür bey? Pekala çok güzel okudu işte çocuklar.
Olur mu hoca hanım? Olur mu efendim? Ankara'nın politikası bu değil ki.
Aman Ankara'ya kadar yolları var. Bizim örümcek kafalarımızdan daha doğru şu gençlerin yaptığı.
Aman Rasim Bey ne diyorsunuz efendim? Bunlar ne anlar bu işlerden? Bunların oy kullanmaya bile hakları yok.
Ceza yükümlülükleri var ama bir suç işleseler on sekiz yaşındaymış gibi muamele görüyorlar.
Aman Rasim Bey, aman aman. Yerin kulağı vardır vallahi duyarlar, mahvoluruz hepimiz.
Ay yerin kulağına sıçayım beyefendi. Benim yerden kulaktan korkacak zamanım geçti.
Peki efendim öyle olsun. Şu elebaşlarını okuldan atayım da bakalım o zaman ne yapacaksınız. <laughs>
Ne mı yapacağım? Neveser Hanım aç şu çantanı. Ne kadar paramız varsa ver Ali'nin okul taksidine. Bu sene mezun oluyor oğlan.
Buyurun müdür bey.
Aman efendim ne yapıyorsunuz siz?
Para istemiyor muydun? Al sana para.
Heveser Hanım siz yapmayın bari efendim.
Vallahi hakkın yolu birdir müdür bey. Çocukları haklı buluyorum.
Aman efendim siz hepiniz bunamışsınız vallahi billahi ya, ikiniz de hem de.
Aa, ay lütfen kibar olun müdür bey.
Efendim olmazsak ne olur ha? Olmazsak ne olacakmış?
Bugüne kadar size saygıda bir kusur etmedim. Bundan sonra da etmek istemem.
Efendim buyurun edin. Buyurun efendim buyurun.
Sana kötü laf edip de terbiyemi bozamayacağım pezevenk.
Ya resmen rezalet ya, utanmazlık artık bu utanmazlık.
Asıl rezalet sizin eğitimde yıllardır yaptığınız bu uyutmacılık ve utanmaz adamlar.
Oturabilir miyim siz hanım? Oturabilir miyim?
Evet, sevgili Keşanlar. Bilmiyorum, konuşmayı zaten çok uzun konuşmayı seven bir insan değilim ama gerçekten şu anda konuşacak sözleri bulamıyorum. Ben her zaman şunu söylerim. Bizim içimizde dünyanın diğer yerlerindeki sanat olsun, bilim olsun, onlardan aşağı yukarı yanımız olmayan insanlar çıkıyor. İşte en somut örneğini bu değerli arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden, evlatlarımızdan görüyoruz. Emeğinize sağlık. Hocam öncelikle teşekkür ediyorum.
Çok ciddi emek harcamışsınız. Çok iyi çalışmışsınız. Ve hepiniz yetenek dolusunuz. Her biriniz birbirinizden güzel roller yaptınız. Gönlüm ister ki, bakın onuncu yılım belediye başkanlığında sanat ve sanatsal çalışmalara hep ağırlık vermeye çalıştık. Okullar açılımla beraber tiyatro oyunları getirdik. Son iki yıldır da hadi biz de kendimiz yapalım diye bir deneme yaptık. Geçen yılki oyunumuz da harikaydı. Bu seneki oyunumuz da çok güzel oldu. Ha biz kent olma yoluna gidiyoruz. Bundan sonra Keşan'a konservatuvar gerekli. Buna böyle yeni pazar yeri projemiz bittiğinde bir üst şeye güzel bir konser salonumuz olacak. Konferans salonu. Bundan sonra kendi yerimizde bu çalışmaları yapacağız. Ama biz bu çekirdeğe başlattıktan sonra ben tahmin ediyorum bu sanat dolu kentin içerisinde bu kadar sanat sevgisi olan insanlarımızla birlikte bizden sonraki jenerasyon nesil de kent olmanın gerekliliklerinden biri olan bir konservatuvarı da burayı kazandıracağız. Biz temellerini atıyoruz. Sizler devam edeceksiniz. Hepinize saygılar sunuyorum.